Gülşah. Gülşah.
İyiyim tatlım, iyiyim. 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 Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Ben yapmadım onu.
Önemli değil tabii.
Merhaba dostum Erkan. Memnun oldum.
Merhaba, memnun oldum. Kolay gelsin.
İyi misin anneciğim?
İyiyim.
Güzel annem benim. Geçecek bunların hepsi.
Burada değil mi? Yine burada.
Ben oturuyordum.
Her yıl dönümünde, her yıl dönümünde böyle oluyor.
Bir anda düştü.
Tamam anneciğim.
Çok özledim.
Ben de çok özledim annem. O da bizi de çok özlemiştir.
Ama...
Ağlama ama. Ama çok üzülür ağlarsan anne.
Ah,
Çok üzülür ağlarsan.
evet. Duydun mu?
Duydum anneciğim. Duydum. Tamam anne.
Of.
Tamam, sakin ol.
Of.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, tamam. Tamam. Anne onu çok üzüyorsun ama orada. İlaçlarını aldın mı anneciğim sen? Ha? Aldın mı ilaçlarını?
Aldım.
Bir hafif bir şey daha almak ister misin? Hı? İster misin? Gizem!
Ben...
Anneme bir doz daha ilaç getirir misin?
Oh.
Tamam anneciğim.
Ben biraz yalnız kalsam ya.
Yalnız kal anneciğim, yalnız kal. Tamam. Güzel enerji yolla annem ona. Güzel enerji yolla. İsmin neydi dostum? Koray. Koray. Biz biraz yukarı çıkalım sen de istersen. Kusura bakma. Estağfurullah. Gel buyur.
Kusura bakma canım ya.
Estağfurullah efendim. Olur mu anneciğim, sen keyfine bak.
Canım benim sağ ol.
Gel Koraycığım.
Of.
Hey, nasılsın, iyisin?
İyiyim de aşağıdaki şeyleri ben kırmadım ama. Ben kendisi.
Tamam sen geç. Bizim öyle şeyler oluyor arada.
Güçlü nasıl bir şey ben anlamadım. Nasıl?
Arada sırada öyle şeyler oluyor bizim evde.
Nasıl yani?
Yani bilmiyorum, sana anlatmam doğru olur mu?
Yani anlatmak istemiyorsanız anlatmayın da hani.
Yok yani.
Hani ben yapmadım onu bile sadece.
Yok tamam. Seninle alakası yok zaten. Kimsenin seni suçladığı yok, rahat ol.
Ya olsun hani kimse yoktu. İşte yani siz gelince bir de üstüne.
Hı.
Yani bize kalmasın.
Çok değerli bir parça ama yani.
Güçlü. Siz abisiniz. Ben yanlış. İyi misiniz?
Sen aşağıda ablamı mı gördün?
Ya Şirin Hanım ablanız mı? Hani eve girdik. Büşra ayrıldı. Bir hanımefendi geldi. Ben dedi. Şirin dedi.
Sen dalga mı geçiyorsun bizimle?
Gülşen. Estağfurullah dalgası. Olanları söylüyorum. Sonra babanız geldi. Şirin ya, Şirin Hanım da kıvırcık saç değil mi? Böyle uzun bir elbise vardı. O kadar dikkat ettim, botu da vardı. Botları da siyah topuklu, siyah botları vardı. Hani işinden gelip. Herhalde. Sonra babanız dedi, biz de şey dedi, kaybettik dedi.
Sen Şirin'in ayaklarına mı baktın?
Ya sadece ayaklarına bakmadım da.
Düşman mısın sen bize?
Estağfurullah düşmanım. Ben Gülşen erkek arkadaşıyım.
Ama düşman ayağa bakar.
Ya öyle de işim gereği herhalde. Hani ayakkabıcı olduğum için belki de. Yani kötü bir amacım yoktu yani.
Ha. Tamam.
Hani gözüm takılmış herhalde işimden dolayı.
Bende ne var ayağıma bakmadan söyle.
Ayakkabı.
Ne?
Hani
Nasıl? Tarif et. Bakma ayağıma.
galiba.
Güzel.
İşim gereği ya. Hani yoksa yanlış anlamayın. Yani kimsenin böyle ayakkabına bak şeyim yok ki. Yani. İyi misiniz? Murat değil mi? İyi misiniz? İyi gözükmüyorsunuz ama.
İsterseniz oturun. Murat Bey. Murat Bey oturun.
Yalnız kalmak istiyorum.
Kalk.
Kalk.
Kalk!